Hoca geliyor, hoca geliyor.
Otur, otur. İrfan burada mı?
Ha buradayım hocam.
Ahmet burada mı?
Burada.
Peki Ahmet burada olmadığı halde Ahmet'in yerine buradayım diyen Görkem burada mı?
Burada. <clears throat> Burada.
Sene boyu en çok çalışan kendisi olduğu için notlarını kimseyle paylaşmayan Fulya.
Buradayım hocam, yan notlarımı alıyorlar.
Alsınlar çocuğum. Okula full makyajlı gelip önceki gece düğündeydim diyen Ceren buradan bakayım. Ceren, Ceren.
Ee, şey hocam ben çıkartmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala?
Oluyor. Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız grubu.
Hocam Armine ağlıyor da. Bir tuvalete gidebilir miyiz?
Çıkın kızım. Çıkın. Her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan buradan bakayım.
Aman hocam sessiz. Arkadaş uyuyor. Uyuyor. Uyu kanka sen.
Peki çocuğum, tamam. Her sınavda zayıf alacağım diye ağlayıp seksenden aşağı not almayan ve arkadaşlarının nefretini kazanan İbrahim burada mı?
Buradayım hocam.
Çıkışta arkadaşınızı dövebilirsiniz. Sınıftaki herkesle dedikodu yapıp herkesi birbirine düşüren Aslı burada mı?
<laughs> Buradayım hocam.
Kızım siz tuvaletten ne ara döndünüz ya?
Dedikodu var dediler, geldik.
Her seferinde dersin bitmesine otuz saniye varken soru sorup teneffüsün beş dakikasını yiyen Caner burada bakayım.
Buradayım hocam. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Hayır.